Dostlar hepinize selamlar, ben CarL. Arkadaşlar bugün PUBG New State'e giriş yapıp UC'lerin içinden geçiyoruz. Dostlar şöyle bir dakika. Elime su geldi ya.
Of ya, sinirim bozuldu.
Şöyle önümüzde PUBG New State var. Oğlum her zaman şuna PUBG Mobile New State diye isim geliyor da.
Niye amolu?
Demeyeyim öyle. Vallahi var ya. Kan çıkacak. Dostlar bu arada PUBG New State videosu atıyorum diye PUBG Mobile'i bıraktım anlamına gelmez. Bak zaten yorgunum. Zar zor şu videoyu çekiyorum. Sizden ricam yorumlarda kavga etmeyin. Bakın PUBG Mobile'de oynayacağım, PUBg New State'de oynayacağım. Yani hem New State hem mobil. Yani ne demek? Hem mobil hem New State. Yani
Okul git. Ayna.
anladın mı lan Reha?
Yani bu ne demek biliyor musun kardeşim?
Yani bu demek oluyor ki kardeşim iki oyunu da bir anda oynayacağız ya.
Sen tam bir kaşarsın kardeşim.
Toplamda 45 NC'miz var. NC normalde PUBG Mobile'de UC nasılsa New State'te de NC UC yerine geçiyor.
Allah Allah.
Ama burada UC değil de ismi NC.
Yani New UC.
New UC mi oluyor? Yeni UC. Hani New State ya, hani New yeni State.
Yeni UC.
Hani New
O zaman Nevşehir de Yenişehir mi oluyor?
PUBG New State şöyle gördüğünüz gibi ana ekranı cardı curdu birebir aynı, arayüzleri PUBG Mobile'le neredeyse, hatta ne neredeyse ya, copy paste olmuş. Şimdi olur da New State'te partnerlik alırsak sıçmayalım. Çok güzel bir oyun olmuş New State.
Aynen.
Dostlar sizden ricam bu videoya bomba gibi bir like atmanız. Bakın yorgunum, gözlerim bak pıt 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 pıt
Pıt pıt pıt sürüyorum buralara.
kıpkırmızı. Ama ben ne yapıyorum? Tabii ki de diyorum ki bugüne video lazım deyip video yüklemeye çalışıyorum. Yemin ederim bak yarım saat önce uyuyordum, uyandım. Kim uyandırdı? Adem. Sizden ricam bu video 15.000 like beğeni bak. 15.000 like.
Oğlum heyecanlanma lan.
İlk olarak hemen hızlı bir şekilde girip şuradaki Royal Pass'ımı açmak istiyorum. Premium'u yükselt. Şuradan hızlı bir şekilde satın al dedim. Tak, Premium'u yükselt. Premium Pass Plus Plus. Oğlum Plus'ın yanında bir tane daha Plus işareti var lan. Oğlum o zaman Premium Plus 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 mı oluyor?
Ha, Premium Pass Plus bir tane daha artı var, o da Plus.
Plus. Şöyle dostlar Royal Pass'ımızı açtık. Hayırlı uğurlu olsun. Hop, level kaça attın? 16. Gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi. Ödüllerim ne? Hepsini al dedim. Oy oğlum bunlar ne? Baya bir şey verdi he. Dostlar şu gördüğünüz tavuk madalyası. Aa bir dakika. Argos taktik maskesi verdi. Thank you. İlk efsanevimizi aldık bu arada Royal Pass'tan. Teşekkürler PUBG New State. Dostlar olay tamamen şu. Bakın gördüğünüz gibi yukarıda 33 tane tavuk madalyası var. Altta da 3 tane tavuk madalyasına bir tane sandık açabiliyorsunuz. Biz de şöyle hemen hızlı bir şekilde setlere bakalım. Bakalım bakalım. Bak çanta fena değil.
Bu DBS mi lan elimdeki? Ya şu çok güzel ya. Böyle siyahımsı bir tane set var, o çok güzel.
O şapkalı değil mi?
İnşallah. Evet.
Bitsin.
Sinsi kedi kasasına bakacağız. Şu set yok be, ben bunu pek sevmedim açık konuşmak gerekirse ya. Ama bir onlu vururuz diye düşünüyorum buradan Reha.
Alttaki setler bir tık böyle şey gibi, hani TDMC kombinleri gibi olduğu için biraz güzel gibi.
Şunlar değil mi? Şunlar. Bak bekle, aynen.
Aynen, bu şapkalı var ya.
Şunlar. Evet, haklısın. Bir nevi PUBG Mobile'in zamanında yapmış olduğu birinci sezon Royal Pass'ı var ya.
Sana girsin.
Cosplay grubu kasasını açalım.
Aynen öyle. Cosplay grubu kasası, tamam mı? Ondan güzel gidersek bence sonra Sinsi Kedi kasasını açalım. Royal sandık zaten çöp bence.
Olur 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 olur.
Güzel değil.
O zaman abi ilk oyunun bedavaya verdiği 33 tane tavuk madalyasını vurmak istiyorum.
Ama bir şey diyeyim mi sana?
Heh, efendim.
Royal Pass'ın 50. seviyesindeki elbise var ya.
Aa evet.
Üf.
Dur onu da geçmeden. Arkadaşlar şunun güzelliğine bakabilir misiniz ya? Allah aşkına. Sırf oynayacağım diye diyemiyorum. Vallahi çok güzel.
Karakterinizi PUBG Mobile'deki 4. sezon yüzüne benzetmeye çalışın. Efsane bir şey oluyor.
Ay mavi göz. Ay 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 ay.
Aynen.
Kardeşim vuruyoruz, fazla uzattık. Şöyle bir dakika, şunu seçtim. Hop yapıştır. Aa, vallahi seçtim. Basıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ilk sandıktan versen efsanevi, destansı bir şeyler ver. Vallahi çekip gidelim ya. Basıyorum. Let's go. Vurdum. Abi sağ sola basmam lazım galiba sandığı açmak için.
Aynen, o sağ altta geç yazıyor.
Oha, özelliğe bak. Çok iyi lan bu arada.
<chuckles>
Dostlar bakın, sağdan soldan işaretler çıkıyor ya. Sağa sola basmam lazımmış. Gayet güzel özellik valla. Sandık açılımını beğendim. E basıyorsun. Ananı Ha dur, yanlış açıyormuşum. Tamam. <laughs> Açtım açtım. Bak sandık açılım tarzı çok güzel. Vallahi çok güzel de. Hocam bir şey döndü. Aha çantayı verdi. Thank you, thank you, thank you, thank you. Bedavadan çantayı aldık arkadaşlar. Gram bilene ucu harcamadık. Hocam çantayı giyebilir miyim? Envanter. Bu arada dostlar şunun altını çizeyim. Her çantanın seviyesi farklı oluyor. Her çantayı da böyle 1, 2, 3 diye kullanamıyorsunuz. Birinci seviyede farklı oluyor. İkinci seviyede farklı oluyor. Üçüncü seviyede farklı oluyor. PUBG'deki gibi sistem yok.
Bir tane çanta aldım. 1 2 3 diye gitmiyor.
Bence bu özellik güzel. Şöyle bir tane tekli vuruyorum. Yapıştır yapıştır yapıştır. Hocam çat çat. Açtım kilitleri. Baş verdi. Yavaştan New UC'leri harcamaya başlıyorum bu arada ya. Tükürüyorum. Tükürdüm. Haydi bismillah. Hop sağ sol açtım. Yapıştır oğlum. Hadi ver efsane. Aa bak döndü. Aa o bacaklıktan verdi. Çok iyi lan. Abi dediğimiz bacaklık verdi ya.
Çorap mı?
Evet çorap çorap, evet çorap verdi.
Çoraptan mı verdin?
Gayet iyi gayet iyi gayet iyi gayet iyi. Çoraplıktan verdi. Şundan verdi.
Uy, aşağıda bir mat.
Gayet iyi. Abi şunu alalım ya. Vallahi şunu istiyorum ya.
O
38.000 UC'miz kaldı. Hiç sıkıntı yok.
Yapıştır.
Pardon. 38.000 new UC'miz kaldı. Satın al dedim. Hadi kardeşim güldür bizi be doktor. Hadi be. Dönüyor dönüyor dönüyor.
Yoksa hesabın cenabet mi?
Hocam hayır cenabet olamaz. Ver artık bir şeyler ver. Döndü. Aa şey çıktı. Karanlık Sukubus kaskı seviye 3 destansı. Aa çok iyi lan.
Oha.
Allah çarpsın çok şekilli şükürlü bir şey.
Direkt seviye 3'ünü vermiş lan.
Vallahi.
Destansı aynen.
Aa bir dakika bir dakika, bunu takabiliyor muyum? Bir dakika. İlk destansımızı aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Envanter dedim. Kardeşim kaskımı görebilir miyim? Çok deli dehşet bir şeye benziyor lan. O niye öyle? Seviye 3.
Boynuzlu boynuzlu bir şey böyle.
Ay ananı avradını, bu ne? Sana bir şey diyeyim mi? Allah çarpsın çok iyi bir kask. Durmak yok. Hadi oğlum güldürme bizi. Bekliyorum. 1, 2, bir tane sağdan bir tane soldan yapıştırdım. Hadi güldür doktor bizi ya. Vallahi güldür, bir kere güldür ya. Aa tava verdi. Tava da güzel bir şeye benziyor. Döndü. Bu ne lan? Tava verdi. Okey, yanına bir şey daha verdi. Kol gibi bir şey. Bacak mı lan bu?
Enteresan bir konuşmalar oluyor 5-10 dakikada.
Aa eldiven tarzı bir şey verdi abi.
Eldiven eldiven.
Evet.
Aynen.
Siyah eldiven. Lan güzelmiş ha bu. İyi iyi iyi. Fena değil fena değil fena değil. Nice. Dostlar bir tane daha onunla vuruyoruz. Allah'ım daha güzel şeyler alabiliriz. Lütfen lütfen. Bak. Hadi hadi. Güldür bizi. Hop şöyle sağ sol yaptım. Vurdum bir tane daha. Dönüyor dönüyor. Güzelim yavaş yavaş. Yani güzel şeyler verebilirsin. İnanıyorum. Ama dur. Gene çantayı verdi. Çantayı verme lütfen, verme ya. Yani buradan ne alabilirsek ki? Set alabilirsek ki ya. Tamamen komple set alırsak gayet çok tatlı olur. Şöyle vurdum bir tane daha. Hadi oğlum. Güldürme bizi.
Ya şu siyah seti verirse aslında diğer sandıklara geçmemiz olabilirdi.
Evet.
Siyah set çok iyi.
Ya net set almam lazım benim buradan.
Aynen.
Oğlum ha gayret. Heh. Ayakkabısını verdi. Hadi bismillah. Vuruyorum bir tane daha.
Yapıştır.
Geçli vurayım bir tane. Geçli.
Vur vur geç vur. Zaten geçli vurunca da yavaş açılıyor.
Geçli vurdum. Ha, desene abi, niye demiyorsun? Vurdum. Aa diğer eldiveni verdi bu sefer. Tamam fena değil. Gene ayakkabıyı verdi. Ayakkabıyı verme. Ayakkabı. Gene aynı. Abi tek bir sandıktan iki tane aynı eldiveni verdi ya.
Ya bırak ya, bırak ya, bırak ya.
<laughs> Bana da aynısını yaptı. <laughs> Bedavaları açarken.
Abi yapma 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 valla. Aa, koydum bir tane daha onu. Hemen geç şuna bastım bastım. Ha gayret oğlum. Batırma bizi. İki tane aynı kasktan vermesi ironi mi abi? Şaka mı bu?
Destansı mı?
Hayır canım, destansı değil. Gene aynı şey verdi. Bir dakika dur, gusül aldıracağım hesaba.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Ay bak bunu giydim. Üstüne de crop giydim. Şu siyah eldiveni giydim.
Hop, önüne bir şey giymedim. Maskeye de bir şey takmama gerek yok. Ay, karakter nasıl oldu?
Abi namusuma sakalın felaket, saçların cinayet olmuş ha.
Setler güzel ama sandıkların başlatması biraz can sıkıyor. Yapıştırdık bir tane daha.
Bence bunu da yapıştır. Biraz sinsi kedi kasasına geçelim.
Olur.
Belki şans dağıtır.
Okey, mantıklı. Hop geçtim.
Bir çanta var çok iyi orada.
Hadi hocam. Yani güzel şeyler atabilirsin. Gene ayakkabıyı verdi. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Kask verdi. Seviye kaç lan bu? 2 mi? Değişik bir tane kask verdi bu arada. Tamam, güzel. Sinsi kedi kasasına geçiyorum. Tamam, vuruyorum bundan da kardeşim.
Yapıştır.
Hadi verdin onu. Kedi uğur getir bize. Geçe bastım.
Sera kudurmuş mu?
Sera kudurmuş.
Azmış kudurmuştan beterdir kardeşim. Bunu hiçbir zaman unutma.
Abi gene aynı setleri veriyor. Ne oluyor? Evet.
Lan sandık farklı oğlum, nasıl aynı seti verecek?
Vallahi aynı şeyleri verdi. Bende olan şeyleri verdi. Cosplay grubu kasasına tekrar geçiyorum kardeşim. Vurdum bir tane oğlum bundan. Geçe bastım. Abi hadi bakalım, güzel şeyler ver ya. Dönüyor, dönüyor. Vallahi dönüyor. Her döndükçe sokuyor bize. Onu anladım sadece. Ayda. Son 11k kaldı. Şundan da tekrar bir tane daha onlu vuruyor. Bir dakika, tekli vuracağım biraz ya.
Yok mu bana uçak atma?
Uçak atılıyor mu ki?
Bilmiyorum ki. Oyunun ilk uçağını atmadık mı peki?
Bir dakika. Öyle bir şey yok ki.
Ha, popülerlik sistemi daha gelmemiş herhalde.
Ay, gelir.
Gelsin başlarlar genel sohbette. Arkadaşlar 5 like atar.
Aynen. Yani şunu vermen lazım artık. Yani boku çıktı çünkü. Tekli vuracağım ya biraz geçli. Hatta tekli de vurmayacağım. Vur onluyu, vur onluyu.
Aslında güzel şeyler verirse bir lobi trollümüz var bence.
Geç. Güzel şeyler vermiyor, sıkıntı orada. Hadi döndün. Aa, DBS'i verdi bu arada.
Güzel.
Ana güzel. Bak bu güzel. Gene aynı kaskı verdi. Ya kaskı vermeyi iyiydi. DBS'i verdi ama. Tamam, gayet nice. 8350 kaldı. Yani iki tane onlu vurabiliyoruz. Hangilerini açalım?
En mantıklısı cosplay de cosplay de bir şey var.
Evet. Bir dakika ya. Şöyle basıyorum. Basıyorum arkadaşlar. Totem deniyorum. Gel bir kere bas lan. Gel. Al. Aynen ona bas. Oradan. Sen buradan destansı çıkar. Evet o. Bas. Bas. Geçli vurman lazım. Bak sen buradan destansı çıkar, ben kıçımı vereceğim. Evet. Geliyor. Adem güzel bir şey çıkartamazsan kaç. Kaç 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 kaç. Döndü. Gene kaskı verdi. Bir tane daha döndü. Çantayı verdi. Allah'ım bunların hepsi var bizde. Vallahi var. Tekli vuracağım ya biraz. Vallahi. Vurdum. Evet, baş attı. Tekrar vuruyorum. Vurdum. Abi neden bu kadar kötü veriyorsun?
Abi son onluyu vuruyorum. Yani ver artık güzel şeyler ver, vallahi ver ya. Haydi oğlum haydi. Dönüyor dönüyor vallahi döndükçe giriyor galiba bize. Abi hiçbir şey vermedi. Ama yani abi şu seti vereydi iyiydi ya.
Bak.
Hiçbir şey vermedi bize. Ciddi anlamda çok az şey verdi.
Ve her setin kendine özel oranı var bu arada.
Şuradan bir tekli vuracağım ya vallahi. Burada geçmek şey yok galiba. Tamam, çöp verdi.
Yok.
Baba buradan devam ki ya. Yapacak bir şey yok. Bakalım ne verdi? Başını verdi. Bu zaten var. Geç. Ne verdi? Allah'ım bir sandık açılımı bu kadar kötü olamaz ya. Çok kötü, çok kötü. Devam ki. Geç. Double kötü. Ve galiba aynen buraya kadardı. Yani neler aldığımıza bakacağım hızlı bir şekilde de. O kadar iyi değildi ya. Destansı kaskımız var. O güzel. Groz almışız bir tane. Fena değil. İş yapar. Şöyle bir setimiz var. Ama daha iyi olabilir miydi? Tabii ki.
Bu arada BP ile de set alabiliyoruz.
Ne alabiliriz?
3 gün sonra kayboluyor mesela.
Oha tavaya bak. Ananı avradını. Bu nasıl bir tava?
Oha 900 BP istiyor lan. 900K. 900 bin.
Hocam o kadar yok. O kadar yok. Olmaz olmaz olmaz. Bir M4'ümüz olsun ya. Çek çek M4'ü. Çek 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 çek. M4 ilerleyen zamanlarda belki değerlenir bir şey olur hani Allah korusun. M4'ü giydim elime. Oy güzel oldu ha, fena değil. İyi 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 iyi.
5 minutes later.
Dostlar dedik ki toplamda 45.000 new UC bastık. Ya dedik ki bunu böyle yarım bırakmayalım. Dedik ki hesapta sağlam adam akıllı bir set olsun dedik. Verilenleri görüyorsunuz. Eldivendir. Efendime söyleyeyim ekstra bakın şu madalyaları da veriyor. Tavuk madalyasını verecek buradan. Biz buradan alıp tekrar sandığa basacağız aynı şekilde. Çerçeve veriyor bu şekilde. Gayet tatlı, güzel güzel güzel. 45 seviyede şöyle pelerin tarzı gibi bir şey veriyor. 50. seviyedeki seti görüyorsunuz. Bebek gibi set. Arttır arttır 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Oğlum kaça kadar çıkacak? Bas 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 bas. Tamam. 34 seviye arttıracağız. 13.540 new UC istiyor. Basacağız. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şöyle satın al dedim. Tamam dedim. Hop, level 50 oldu. Gayet iyi. Bu arada Survivor Pass Vol 1'miş.
Tamam abi.
Toplamda 3 veya 4 tane şeyimiz oldu. Efsanevimiz oldu. Ay ananı avradını. Hani saçları sarışın ya. Sarı ya. Bir de üstte siyah olunca çok böyle asaletli durdu. Çok asil durdu. Gayet güzel. Kaç tane tavuk madalyam var? 36 tane tavuk madalyam var. Bir onlumuz var be. Lütfen artık ver şu. Bas hepsine bas ya. Hepsine bas. Artık vermesini istiyorum. Versin şu lanet şeyi ya. Şöyle tekli vurdum. Hemen tekleri yapıştırayım. Kardeşim ne verdin? Evet. Bu neymiş lan? Bu bize vardı galiba. Yeniden dene diyoruz. Tak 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 tak.
Ne verdin? Aa, eldiven verdi. Şimdi onluyu vuruyoruz. Bak lütfen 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 artık yani hepsine basıyorum. Ya ver bir şey ver, hop. Hop satın al dedim. Zınk zınk zınk. Ne verdin? Dönüyor, terlik verdi, bir şeyler veriyor ama dur bakalım. Pantolon, şapka, gene aynı şey. Oo, baş attı. Teşekkürler, teşekkürler. Gayet güzeldi. Şuradan bir tane daha açabiliyor muyum? Evet, açabiliyorum. Tak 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 açtım. Ne verdin? Hop. Ananı satayım, destansı verdi. Ay 3 seviye şeyi verdi, çantayı verdi. Ya abi tekliden çıktı ya, inanabiliyor musun? Şöyle 3 seviyesi duruyor. Ama kaskını senin bir güzelleştirelim ya. Kaskın niye bu kadar bok gibi duruyor? Kaskını da 3 seviye yaptık mı? Ononu avradını. Lobide gözükmüyor ama sıkıntı yok. Karakterin bu hali bile fazlasıyla güzel oldu diye düşünüyorum. Çıkan çanta bizi sevindirdi. Teşekkür ediyorum New State'e. Gayet güzel bir bölüm oldu. Buraya kadar sıkılmadan izlediyseniz videoya like atıp kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok cici bakın. Görüşmek üzere. O 15.000 like geliyor. Attın o like'ı. Bay bay.